Bana bak. Ya size ne kardeşim? Çekmesenize. Ya kardeşim yanlış anlaşılacak ya. Ya çekmesenize. Çekmeyin dedim kardeşim. Ya yanlış anlaşılacak. Ya çekmesene. Ver şu kamerayı. Kamerayı versene. Ya versene şu kamerayı. Çekmesenize kardeşim. Versene şunu be. Ya ver şunu. Ne çekiyorsun be?
Her şeyi açıklayabilirim. O kızlarla hiçbir alakam yok.
Tebrik ederim Rambo'cum. Aferin.
Sizinkiler benim değerimi bilemediler. Almadılar beni polis akademisine. Ben de artık ekranlarda göstereceğim nasıl süper polis olduğumu.
İnşallah Rambo'cum. İnşallah. Hadi gör.
Berk! Sen yatmadın mı hala çocuğum? Aa, sen mi geldin Memoli Bey evladım?
Yok Güzin teyzeciğim, ben gelmedim. Geçiyordum sadece buradan. Neyse sizi daha fazla tutmayayım ben burada kapıda.
Berk diziye kabul edildi, duydun mu Memoli abisi?
Evet, duydum Güzin teyzeciğim. Çok tebrik ederim gerçekten. Benim yarın sabah erkenden kalkıp...
Biz çok severek izliyoruz o diziyi. Orada bir polis kadın var ya, başrolde hani. Zeynep komiser. O müthiş mesela. Berkom da onunla birlikte sahnelerde oynayacak inşallah.
Evet, gerçekten muhteşem bir haber bu. Benim yarın erken kalkmam gerekiyor ya. Rambo'cum seni gerçekten çok tebrik ederim. Güzin teyzeciğim, size de Allah sabır versin. Hadi iyi geceler, iyi geceler. Görüşürüz.
Sana da iyi geceler Memoli Bey evladım.
Heh.
Aa, sen yerlere mi basıyorsun Berk?
Anne nereye basacağım? Yere basacağım tabii. Amuda mı kalkayım?
Sus, cevap verme bana.
Anne Memoli abinin yanında hep bunu yapıyorsun. Rezil ediyorsun beni.
Gir içeri gir.
Of anne ya, of anne ya, of.
Gir sütünü işte yap. Hadi saat kaç oldu hala ayaktasın.
Ulan şu diziler yüzünden herkes bir deli manyak oldu be.
Memoli!
İyi geceler Belgin abla.
İyi geceler. Geç kaldım bu akşam. Ben de merak ettim başına bir şey mi geldi diye.
Yok canım, iyiyim ben. Son dakikada bir operasyon çıkardılar başımıza. Bu saate kadar onunla uğraştık.
Eğer açsan pazı sarma yapmıştım.
Ellerine sağlık Belgin ablacığım. Aç değilim ben ama sen onu dolaba koy. Belki ben onu yarın yerim, tamam mı?
Tamam, nasıl istersen.
Hadi iyi geceler.
Sana da canım. Memoli.
Efendim Belgin abla.
Ya ben senin için çok üzülüyorum be oğlum.
Neden abla? Ne oldu?
Ne bileyim böyle her akşam kapını anahtarla açıyorsun. İçeride seni karşılayan kimsen yok. Hep yalnızsın.
Ben böyle iyiyim Belgin abla. Hem ben böyle mutluyum.
Sen böyle mutlu falan değilsin Memoli. Bu durumda kimse mutlu olamaz. Ne kendini ne de beni kandırmaya çalışma. Evladım bak. Sen aslan gibi bir çocuksun. Gençsin, işinde başarılısın. Biraz dışarı çık, gez dolaş, yeni arkadaşlar edin. Bir sevgilin olsun. Sen ona aşık ol, o sana aşık olsun. Hı?
Bir sevgili bulayım öyle mi Belgin abla?
Evet. Belki seni yeniden hayata bağlar. Hatta evlen onunla, çocukların olsun. Böyle akşam eve geldiğinde baba baba diye koşup bacaklarına sarılsınlar.
Sonra da yakalayıp içeri tıktığım ne kadar it kopuk serseri varsa, ne kadar hapiste yatarken dışarı çıktıkları gün benden alacakları intikam için yanıp tutuşan şerefsiz varsa, hepsi yine güçleri bana yetmeyeceği için kancalarını benim karımın, çocuğumun canına taksınlar. Ben yine sevdiklerimin canını yakayım. Yine ben kaybettiklerimin arkasından yanıp kahrolayım. Öyle mi olmasını istiyorsun Belgin abla?
Yo. Elbette. Ben böyle bir şey söylemek istemedim.
Ben iyiyim Belgin abla. Bir tek şu canım var düşmanımın benden alabileceği. Onu da öyle kolay kolay alamazlar zaten.
Peki canım. Sen nasıl istersen.
İyi geceler Belgin ablacığım.
Sana da canım.
Aferin benim oğluma. İzin verir misin? Hop. Dikkatli ol. Hadi. Buraya, buraya, buraya. Hadi atla babaya. Hop. Oğlum. Oğlum. Oğlum! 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 Ambulans! Oğlum! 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 Ambulans!
Yaşasın, bizim apartmanda oturan polis Memoli abi yarın bizim sınıfa geliyor. Bize polislik mesleğini anlatacak.
Ne oldu? Bulamadınız değil mi kızın cesedini?
Yok ağam. Aşağıda her taşın altına baktık. Ezo'nun cesedi yoktur.
Hey Allah.
Affedersin ağam. Ha söyle ula. Nasıl? Ne işi var lan benim motosikletin orada? Ha hele kapat tamam. Ağam benim motosikleti ana yolun kıyısında bulmuşlar. Ama ben koymadım oraya. Demek ki biri çalmış.
Hala ne dikiliyorsunuz lan karşımda? Gidin hangi cehenneme kaçtıysa bulun getirin o kızı bana. Çabuk! Koş!
Affedersin. Ağam ne yapacağız?
Ya bir sus.
Alo.
Alo anneciğim.
Ezo, kızım.
Ben iyiyim annem. Beni merak etmeyesin diye aradım.
Çok merak ettim kızım seni. Neredesin şimdi? Nereye kaçtın? Nereye saklandın ha?
İstanbul'a geldim ben anne.
İstanbul'a mı? Kızım senin ne işin var İstanbul'larda?
Hani bizim köyde eskiden bir Zeyno abla vardı ya. Hani şu düğününde öldürülen kızcağız.
He.
İşte onun kitaplarını almıştım ben öldükten sonra. Kitaplardan birinin içinden bir kartpostal çıktı. Kartpostalın arkasında da bir adres vardı.
Zeliha! Sen kiminle konuşuyorsun?
Alo?
Hiç. Hiç kimseyle ağam.
Alo? Anne?
Yanlış numara aramış.
Eğer kızın kaçtıysa, sen yerini biliyor da bana söylemiyorsan, onu bulduğumda bu sefer ikinizi birden gebertirim ona göre. Anlaşıldı mı?
Evet çocuklar, meslekleri tanımaya devam ediyoruz. Bugün işleyeceğimiz konu polisler. Onur arkadaşınız aynı apartmanda komşusu olan polis abisini bugün sınıfımıza davet etti. Kendisi de bizi kırmadı. Bize polisliğin nasıl bir meslek olduğunu anlatmak için geldi. Onurcuğum, hadi çağır polis abini içeri.
Memoli abi hadi gel içeri.
Sağ olun, sağ olun. Alkışlamaya gerek yok. Tamam, alkışladınız. Şşt. Çocuklar, çocuklar. Sağ olun, gerek yok, alkışa gerek yok. Şşt, susun. Şşt, ya susun.
Merhaba Memoli.
Çekebilirim istersen.
Yok sağ ol.